Evet. Güzel bir jig avına gidiyoruz. Şu an Aslan Balık'tan çıkış yapacağız. Akevler muhitinden. Al Doğukan, şunu da al.
Bu yolların gidişi var, dönüşü yok. Ver abi. Orkinos'a gidiyoruz, Orkinos'a.
Allah
Maşallah.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Allah!
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Deli mi bu?
Ağzından kaçtı.
<laughs> Evet. Şu anda İskenderun limandan Mürşit abinin misafiri olarak jig avına çıkıyoruz. Yarışmacılarımızdan en birinci
Selam.
alacak. Evet, bu Deniz. Yarışmacımız Tuğba. Yarışmacımız Hasan Can Aslan ve kaptanımız Mürşit abi.
Herkes aldığı malzemeyi yerine geri koysun.
Evet, düşürdüklerini de.
Bekle. Ne yapayım? Atayım mı bırak?
Gönder daha gönder. Oltayı sıkı tut.
Bir tane atayım yeter mi?
Bakarız. Gergin tut.
Hava serin ama. Hava serin.
Güzel ya.
Yani o da rüzgar aldı. Hadi artık at git ya. Liman gitti, dünya gitti.
Direkt Akya'ya.
Ya gidene kadar çeksin.
Hasan abi.
Evet, çekimde şarjı var. Aynen, çekiyor şu an.
Ben Çevlik Oltacısı. İnşallah bugün ama İskenderun'da jig avı yapıp balığı alacağız.
Öğleden sonra abi oldu.
Bugün farklı denizler.
Gemiciklerimiz.
Sağa sola.
Bayağı bir gemimiz var. Büyük gemi bunlar. Yani hiç Sen istiyorsan birini alabilirsin.
Bu da var, haydi bak. Daha ne yapsın?
Bir de bunları da deneyelim ama.
Al canım. Bir daha ızgaralı al çakmağını. Rapala var mı arkadaşa? Rapala.
Al abla.
Eline sağlık. Metresi versene tam. Götüreyim mi?
Telini falan kontrol et. Şeyini.
Buraya koydum.
Kalamanı da kontrol et. Kalamanı. Bana doğru. Evet, İskenderun'dayız. Jig avı. Sakin gençler.
Kaç metre burası?
40.
Ne ara düştü?
Ya, jigi gördü mü yavaşlayın. Geri indirin. Evet. İlk atış kolyoz Savager. Haydi bakalım. Ne oldu Hasan Bey? Ters mi bağladılar kamışınızı? Abi çıkrık. Bilmiyoruz yani. Hiç onu düşünmedim yaparken. Kalamanı kontrol ettin mi Tuba?
Geminin çok yakınındayız.
Doğukan sever Lagos. Ver bakalım. Mehmet Ali abi ne yapmış bakalım.
Mehmet Ali şey mi? Shimano.
Mehmet Ali abi jig dökmüş yapmış, onları deniyor.
Shimano.
Deneyek bakalım.
Hava geldi de kalıpları falan.
Jig para falan mı abi?
Jig var.
Ha, yok abi. Firmalar da getirmiyor. Üretimi yok herhalde artık. Getir yani distribütörü getirmez olmuş öyle diyor.
Tam üstündeyiz.
Üstünde miyiz? Abi, zaten.
Şey,
Balık elde.
Bulacağız biz de çıkış yolu, önümüzü görecek şekilde kimse ki taz. Karar mı versek, uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı.
Kila.
Para ve lanet, annem sen bize
Göster göster. Ele sağlık. Vay be. Silikondan gümüş. Ben görmemiştim bunu.
Gör o zaman.
Bu gümüşlere ne oldu?
Ver fotoğrafı bunu.
Ne fotoğraf? Ne istiyorsun? Al.
Telefonumu gördün mü başkan?
Telefonun buradadır senin.
Aa burada burada. Ama güzel
Aha,
Eğleniyor muyuz?
olmuşlar değil mi?
al abi. Ben 40 gramdan yakalarım bunları.
Maksat o tekne buraya gelir şimdi.
Gümüşün olduğu yerde akıyor olmaz mı?
Gümüşün olduğu yerde genelde balık çıkmaz. Sadece kendi çıkar. Kendi de bir avcı çünkü.
Kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba sürdü familye, sadece aile.
Sadece aile.
Sadece hayal kurarsın.
Aha mı? Güzel kaldı.
Aldım.
Aha.
Aha. Niye bu alanlar ya?
Gümüş mü Tuba?
Gümüş.
Tuba da bence gümüş.
İri bir gümüş hem.
Ne olsun gümüş olsun.
Kalsın.
Bence
Ha? Haydi herkes kayacı oldu. <laughs> Kaya mı Tuba? Hadi Tubacım. Bu ne?
gümüş.
Yok. Gümüş.
Bilek mino tutmuş olabilir.
Seni tutmuş. Getir şöyle yavaşça. Telini aç biraz. Bilek minov seninki mi abi? İyi.
Güzel ama. Canımsın sen, onu mu yiyeceksin? Ay çok güzelmiş ya.
Bir ara Metin iyi tuttu.
<laughs>
Ailece gümüşçüyüz diyorsun yani.
Ama çok güzel gümüş. Boyu çok güzel bence.
Hem de nasıl girik? Evet. Imagun pembe jigle deniyor Doğukan.
İmagun.
Hadi bakalım.
Yok vallahi vuruş aldım.
Vuruş aldı Doğukan.
Vurdu mu?
Bak aynen. Sana bir söyleyeyim mi? Uzun kamışı kullanmanın faydası.
Bana da vurdu.
Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
İşte herhalde.
Antakya'da da.
Az daha geriye gelsin.
Tamam, şarkımız bu o zaman.
<laughs> Aferin lan Doğu.
Her yerden kameradasın başkan.
Ben öbür taraftan geçeyim. Bir adım sağa kaysana Doğu. Heh. Güzel alayım seni bak.
Hasan abi efsane bir kamış ama usta.
Sustain mi?
Bak grappler gibi, senin şey gibi.
Aynen. Hı.
Kendi mi Doğukan?
Fiyat falan değil mi?
Kendi.
Balık yazıyor mu abi?
Makinemiz Sustain 5000'lik.
Ya benim diyecek de ya balık yazıyor diye. Sen çift
Kamış Sustain Ax 2884.
Sen çift atmıyor musun?
Hadi bakalım. Yukarı çıksın, detayları veririz.
Nasıl bir balık peki bu basmıyor?
Vallahi abi kaya balığı herhalde bu.
Aynen, aynen, aynen.
Hadi Doğuş. Çünkü silikon var. Silikon çok. Hadi Doğuş.
Geldi.
Güzel.
Tebrikler Doğukan geldi.
Güzel.
Ne bu?
Geldi abi. Züber'e benziyor.
Kaya değil mi?
Hı.
Kaya kaya. Evet, kaya balığı.
Kaya güzel bir züber.
Güzel bir kaya balığı.
Eline sağlık Doğan.
Eline sağlık Doğu. Allah'ına kurban. Çok güzel bir züber.
Bence de. Balığın rengi de değişik ya, enteresan.
Hı, aynen. Çöplük kısmetini verdi. En birincinin oğlu. Eline sağlık Doğu. Güzel bir züber.
İmagan. Hemen pembeyi çıkartayım.
Katil.
Adam mı?
Evet, Doğukan aldı.
Doğukan'a demiştim sen alacaksın kaya diye.
Allah'ına kurbanlar.
Evet.
Doğukan'a demiştim sen alacaksın kaya diye.
Duygu ve düşüncelerin.
Tuba ablanın bir lafı var. Duygularım darmadağın. <laughs> Anlayamaz. Bendeki bu züber sende olsa anlayamaz.
Değişik bir deseni var.
Aynen. Ne oldu Tuba, jike mi döndü?
Bizde de bu var.
<laughs> Evet, arka kadraja bakmayın.
Bu kum lagosu mu acaba?
Züber. Çak.
Şeytandan kum lagosu.
Bak sırtından da bak şeyi var, darbe almış. Şuradan.
Şimdi belki aldı işte.
Olabilir.
Oh be. Akçaabat kenarı geldi.
Hı.
Bir geçmen abi.
Telefonun.